Korkma. Şanlar şu şafaklardan. İstiklal Marşı.
Sen sus Elif.
İstiklal Marşı korkma. Şanlar şu şafaklarda yüceler sancak.
Bırak Elif, Elif, Elif.
İstiklal Marşı.
Sen birazdan söyleyeceksin kızım. Oku kızım sen. Baştan başla İstiklal Marşı de. Elini mi ısırdı? Isırma kızım elini. Elif. Hani o piti piti yaptık ama. Tamam tamam. Tamam tamam. Ceyda oku hadi. Hadi video çekiyorum hadi. Hadi. 1, 2, 3 başla. <laughs> Öyle değil canım. Canlı gür, gür söyle ya hadi. İstiklal Marşı de.
İstiklal Marşı korkma. Şanlar şu şafaklarda yüceler sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütenen sönecek. Korkma.
O benim
O benim diyor.
milletimin yıldızıdır parlayacak.
Milletimin yıldızıdır parlayacak. O benim diyor benim. Milletimin diyor ancak. Korkma.
Çatma.
Çatma. Kurban olayım seni bir en ıslık olan. Kahraman olur.
Irkıma bir gül.
Kahraman olur hırsıma bir gün. Ne bu şiddet bu zenan. Kan sana olmazdı.
Sana olmaz dökülen.